Bazıları ise insanı musikiye ve raksa sevk eden sebepler ile bunların insanda uyandırdığı hislerin mahiyetine göre mübah saymışlardır. Ancak Kur'an-ı Kerim'de sema, tabii ki o gökyüzü anlamındaki sema değil, sonra ayn ile biten işitmek anlamındaki sema ve musiki kelimelerinin geçmemesi nedeniyle tarih boyunca musiki ve semanın mübah olup olmadığı yönünde tartışmalar hep süre gelmiştir. İslam sufileri tarih boyunca yazdıkları semaı e, konu alan e, eserlerinde bu konuyu hep işlemiş, usullerini ve caiz olma şartlarını ortaya koymaya çalışmışlardır. Zünnun-u Misri, Muhammed bin Hüseyin Es-Sülemi, Gazali, Şahabeddin Sühreverdi, Cüneyd-i Bağdadi, İbn Arabi, Ebu Said Ebu'l-Hayr ve Mevlana gibi farklı dönemlerde yaşayan sufiler semaı tasnif etmişler, musiki ve şiir, şiiri hak ile dinleyerek sema edenin hakikat mertebesine ulaşacağını, nefs ile dinleyenin ise zındıklığa düşeceğini vurgulamışlardır. Yine sufilere göre marifet ehlinin hak ile yaptığı sema, insanın ruhunu temizler, besler, sükunete erdirir. Avamın semaı ise oyun ve eğlenceden ibarettir. Cüneyd-i Bağdadi'ye göre marifet ehlinin semaında zaman, mekan ve ihvan şartı aranmalıdır. Ancak diğer sufilerin vurguladığı gibi semada esas olan şiiri veya musikiyi zahiren duymak değil, gönül kulağı ile manasını hissetmek ve kalbi harekete geçirmektir. Bu takdirde ancak vecd hasıl olacaktır. Hazreti Mevlana'nın semaı da bu gruba girmekte ve zaman, mekan ve ihvan şartı aranmadan kalp ile hissedilen zahiri sesi nerede olursa olsun vecd haline dönüştürmesidir. Hazreti Mevlana'nın hayatına baktığımızda bu vecd hali bazen bir kuyumcunun altın varağı örse döverken çekicin çıkardığı ahenkli sesle dükkanların arasında, bazen bir tilki derisini satan kişinin tilki sözünü dilku yani gönül nerede olarak algılayıp çarşının orta yerinde, değirmen taşının çıkardığı ahenkli sesle değirmende ya da hamamdayken suyun sesiyle hamamın taşları üzerinde olabilmiştir. Bunun haricinde gerek Selçuklu Sarayı'nda gerekse davet edildiği meclislerde sohbet esnasında da vecde gelip sema'a kalkan ve kendisi ile birlikte ehil olmasalar da sema edenlere olumsuz bakmayan bir Mevlana vardır. Belli bir kurala bağlı olmaksızın saatlerce hatta geceden sabaha kadar sema eden, gazellerinin çoğunu sema esnasında söyleyen, hatta bazı fetvaları sema esnasında yazdıran bir Mevlana vardır.
Şems-i Tebrizi ile karşılaşmadan önce fetva makamında otururken kayınvalidesinden öğrendiği semaı az yapan, ancak bu karşılaşmanın ardından dersi, medreseyi, fetva makamını bir kenara bırakıp kıyafetini değiştirerek semağa ağırlık verip şiir söylemeyi ön plana çıkartan bir Hazreti Mevlana vardı. Evet, Hazreti Mevlana'dan sonra semanın nasıl şekillendiği hususuna gelmek istiyorum. Mevlana döneminde belli bir usule bağlı olmadan farklı mekanlarda yapılan Mevlana'nın semaı yine o dönemde bazen medresede, bazen Çelebi Hüsamettin'in evinde ve bazen Meram'daki bağında, dönemin ileri, ileri gelenlerinin evinde ve Sadreddin Konevi'nin medresesinde düzenlenmekteydi. Tabii ki bu törenler ve Mevlana'nın sema yapmasından rahatsız olanlar vardı. Dönemin kadısı Siracettin Urmiyevi'ye gelip semaı yasaklatmak için başvurmuşlardı. Tabii ki detaya girmiyorum, kaynaklarda var ama burada zaten muvaffak olunamadığı malum. Hazreti Mevlana'nın vefatının ardından onun makamına geçen Çelebi Hüsamettin bir yandan Şeyhi Mevlana'nın yolunu devam ettirmek için bir tarikat oluşum içine giriyor, diğer yandan da bu yolun esaslarını belirlemeye çalışıyordu. Mevlana'nın semaını devam ettirme adına e, Cuma namazının mütakip Kur'an-ı Kerim okutuyor, Mesnevi okunarak şerh ediliyor ve ardından toplu bir halde sema yapılmasını da kurala bağlıyordu. Çelebi Hüsamettin'in vefatının ardından yerine geçen Mevlana'nın oğlu Sultan Veled bu usulü devam ettirirken semağa kalkmadan önce semazenlerin ayakta dairevi şekilde dönerek selamlaşmaları, yani devri veledi dediğimiz usulü, kura, usulü bir kurala bağlıyor idi. İleriki yüzyıllarda bu temel üzerinde bina edilen Mevlevilik adab ve erkanı ile birlikte sema da on altıncı yüzyılda Mevlana makamında oturan Pir Adil Çelebi'nin meşati döneminde yeniden yapılanma içine girmiş ve günümüze kadar büyük bir değişikliğe uğramadan gelmiştir. Mevlevi tarihi içerisinde de Mevlevi olmak isteyenlerin mecburi öğrenmesi gereken bir kural ya da usul olarak kurala bağlanmıştır. Sema'nın İslamiyet dönemindeki genel anlamı ve Mevlana dönemindeki ve Mevlevi tarihi içerisindeki yerini kısaca bu şekilde arz ettikten sonra Mukabele-i Şerif diye tabir edilmesi gereken ama biz daha çok sema diye karşıladığımız e, Mukabele-i Şerif hakkında bazı yine bilgiler vermek isterim. Sema, Mevlana denince ilk akla gelen görselliği ve estetiği ile herke, seyreden herkesi etkileyen bir ritüeldir. Öyle ki yüzyıllar boyunca olduğu gibi günümüzde de gerek ülkemizde ve gerekse tüm dünyada ilgi uyandırmaktadır. Hazreti Mevlana'nın döneminden günümüze kadar sadece Sultan dördüncü Murat zamanında on sekiz yıl yasaklanmasının haricinde halktan, devlet adamlarından ve yabancı milletler tarafından oldukça ilgi gören sema, Türk kültüründe önemli bir tanıtım unsuru olmuştur.
Kendisi için özel bestelenmiş musikisi, yani ayin-i şerif diyoruz ve içerdiği manasıyla semanın görselliği dışında apayrı bir anlamı vardır. Hazreti Mevlana semaı tarif ederken fanilik içinde beka zevkini tatmak, Allah'ın sırrına aracısız ulaşmak, Allah'la buluşmak ve aşkı kucaklayıp bağrına basmak gibi cümlelerle açıklamaya çalışır. Bu aynı zamanda Hazreti Mevlana'nın ilahi aşkla yanan gönlünün sema şeklinde bir yansımasıdır da. Mevlevilik tarihi içerisinde Divane Mehmet Çelebi, Rusuhi Ankaravi, Köseç Ahmet Dede, Şeyh Galip, Mesnevi Han Feyzullah Efendi, Seyyid Sahih Ahmet Dede gibi Mevleviler sema usul ve adabına dair eserler yazsa da Mukabele-i Şerif'in hatta semazen kıyafetlerinin bugünkü halini ne zaman ve nasıl aldığı kesin olarak bilinememektedir. Genel olarak bir bütün şeklinde değerlendirilen sema ve musikisi, semazenlerin sağ ayak baş parmağını sol ayak baş parmağı üzerine koyarak, yani ayak mühürlemek diye tabir ettiğimiz husus, yarı secde eder gibi birbirleriyle selamlaşmaları, yani baş kesme diye tabir ediyoruz bunu. Dört selamlık sema, sonunda okunan Kur'an-ı Kerim ve duası ile bölüm bölüm farklı anlamlar içerir. Bu anlamlar konusunda da birbirine yakın farklı ya da çeşitli bilgiler olsa da yaygın kanaat dört ana bölüm olduğu ve şu manaları taşıdığıdır. Birinci bölüm musikisiz olarak okunan Naat-ı Şerif, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anılması. Çünkü onu anmak, onu methetmek, onu yaratan Allah'ı ve ondan önce teşrif eden bütün peygamberleri methetmektir. İkinci bölüm ney taksimi ile ilahi nefesi temsil, yani beden olarak topraktan yaratılan insanın can olarak Allah'tan bir parça olduğunun vurgulanması. Adeta Kur'an-ı Kerim'deki nefahtu fihi min ruhi ayeti celilesine, ben ona kendi ruhumdan üfürdüm ayeti celilesine tekabül eder. Üçüncü bölüm ilk iki bölümü e, huşu içerisinde oturarak dinleyen postnişin, semazen başı ve semazenlerin ayağa kalkarak dairesel bir döngüyle biraz önce arz etmiştik Sultan Veled döneminde, yani on dördüncü yüzyılın başlarında kurallaştırılan Devri Veledi, yani Hazreti Mevlana'yı temsil ettiğine inanılan kırmızı postun önünde semazenlerin daire bir şekilde üç tur dönmeleri ve seman postun önünde birbirlerine niyazlaşmalı, niyazlaşmaları, yani selam vermeleri.
Bu da tabii ki zaman zaman bazen eleştiri alır. Derler ki hiç insan insana secde eder mi karşılıklı bir şekilde böyle. Tabii ki oradaki e, secde etme diye tabir edilen selamlaşma Allah katından her bir insanın ondan bir parça taşıdığına dair o parçada insanın içindeki can olduğu için canın cana selamıdır adeta. Evet, dördüncü bölüm, yani bildiğimiz bu ritüeller bir tamamlandıktan sonra semazenlerin kalkıp sema etmeye başlamasını e, kastediyor. Kendi içerisinde dört selamı barındıran bu bölüm, semazenlerin kısa aralıklarla sema kalkmasıdır. İlkinde bu semanın ilk bölümünde Yaradan'ın yüceliği kavranarak kulluğun acziyetinin daha iyi anlaşılması, İkincisinde Allah'ın yarattıklarının muhasebesi yapılıp onun büyüklüğünün idrak edilmesi, üçüncüsünde aşk ateşiyle benliğini yakıp bütün uzuvlarında yüce Allah'ı hissetmesi, yani fenafillah vurgulanır. Bu esnada ise semazenler bedeniyle dönerken kalbi ve diliyle de Allah'ı zikreder. Biz buna da zikri celal deriz. Malumunuz üç yüz altmış derecedir bir dönüş. Bu üç yüz altmış derecenin her yüz seksen derecesinde al, ikincisinde lah, al, lah şeklinde semazenler sema ederken zikri celal çekerler. Semazen başı ise aralarında gezinerek birbirine olan mesafenin korunması konusunda onlara yardımcı olur. Postnişin olarak da adlandırılan ve Hazreti Mevlana'yı temsil eden kişi ise kırmızı postun ucunda ayakta durarak evet, şu postnişin malumunuz Hazreti Mevlana'yı temsili ve semazen başı. Sema bittikten sonraki bir e, görüntü. Evet, semanın bitti, e, evet, Hazreti Mevlana'yı temsil eden kişi ise kırmızı postun ucunda ayakta durarak içinden belirli dualar okur. Şu postnişin. Semanın bittiği dördüncü selamda ise semazenler kulluk vazifesini yapmanın verdiği zevk ve huzur ile yerlerine otururlarken Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okunur ve semazen başının gülbangi ve postnişinin duası ile sema son bulur. Semadan sonra genellikle lokma edilir ve herkes hücresine giderek e, tefekküre dalar. Bazı bilim adamları sema yapılan yeri, yani semahaneyi yuvarlak olmasından dolayı sem, e, dünyaya, postnişini güneşe, semazen başını aya ve semazenleri de gezegene benzeterek semanın güneş sisteminin bir anlatımı olduğunu vurgularken bazı bilim adamları da bu konsepti atoma benzetir. Postnişin ve semazen başının atom çekirdeğini oluşturan, atom çekirdeğini oluşturan nötron ve protonları, semazenlerin de bu çekirdeğin etrafında dönen elektronları temsil ettiğinin tespitini yaparlar.
Bu tespit ilk bakışta hayali gibi gelse de Hazreti Mevlana en önemli eser olan Mesnevi Şerif'te zerre kelimesini açıklarken bugünkü teknolojiyle kanıtlanabilen atomun yani zerrenin patlayabileceğini söylemesi bu tespiti kısmen hayal olmaktan çıkarmakta diye biz düşünüyoruz ve oradaki benzetmede tabii ki buraya almadım ama kuzu postuna bürünmüş aslan olarak nitelendiriyor atomun çekirdeğini. Kuzu postuna bürünmüş aslandır. Eğer ağzını bir açarsa yer gök hepsi yıkılır, yerle bir olur diyor. Evet, semahın bu tarzdaki vasıflandırılmasının yanı sıra hakkında tıbbi açıdan da bazı araştırmalar yapılmış. Bu araştırmaların neticesinde semazenlerin törenler dışında da her gün meşk yani egzersiz yapması sebebiyle kalp damar hastalıklarına sebep olan kolesterol, serum lipid ve trigliserit gibi kan değerlerinin normal derecelerde olduğu, sema esnasındaki baş ve bedenlerinin açısı nedeniyle baş dönmesi meydana gelmediği ve semadan alınan zevk, neşe ve girilen trans yani cezbe halinde psikolojik olarak kendilerini rahatlattığı sonucuna e, ulaşmıştır.
Fayda faydalı.
Evet, e, bu tanımlamalardan sonra yine hızlı hızlı devam ederek bir semazen kıyafetini tanımlamak istiyorum. Burada e, görüldü, görülüyor.
Ama salam edin efendim.
Şöyle hırkadan hemen e, başlayalım. E, bir düşman gibi kapkara olan nefsi temsil eden, bundan dolayı insanın bütün bedenini kaplar büyüklükte olan ve semağa girilirken arınılan yani çıkarılan hırka. Ölünce başucuna dikilen mezar taşını temsil eden külah yani sikke-i şerif. İçine girilen, giyilen beyaz e, yelek, e, uzun beyaz yelek yani destegül diyoruz. Bele bağlanan kemer, elifi nemet ya da elfi nemet diye tanımlanır. Dar paçalı pantolon ve son yüzyıllarda kullanılmaya başlanan ve dönüşü, çarkı kolaylaştıran tabanı köselesiz yumuşak deriden yapılmış mest ve sema ederken daire şeklinde açılmasıyla gözlere, gözlerden gönüllere mesaj ileten e, tennure. Bu da tennurede ölmeden önce öldüm ve sana geldim ey Rabbim mesajını içerir ve kable mutu kable ente mutu hadis-i şerifine binaen ve beyaz olması sebebiyle de kefeni temsil eder. Ayrıca tarihte padişahlar ve büyük kişiler tarafından özel kişilere hediye edilen elbiselere malum hıllat adı veriyoruz. Bu mana çerçevesinde e, hıllat olarak da değerlendirilir. E, tennurelerin rengi hususunda da farklı değerlendirmeler mevcuttur. Buna göre sema ederken genellikle beyaz olan tennure tarih içerisinde koyu kahverengi ve koyu yeşil renklerde giyilebilmiştir. Tabii ki bunlar değil.
Ancak bu semazenlerin bu semazenlerin sadece birkaç tanesinin giymesi şeklinde uygulanmıştır. Siyah renkli tennure ise hizmet tennuresi olup matbaa-ı şerifte çalışırken giyilir. Son yıllarda sema sırasında pembe, sarı, mor şekilde giyilen tennureler ise gelenekte olmayıp ehil olmayan kişilerin görselliği artırmak ve reklam amaçlı olarak kullandıkları bir metottur. Bu da geleneğe aykırı hareket etmektir. Hangi geleneğe? Hem geleneğe hem söküme. Evet hocam, e, şey yapalım, şöyle hızlıca bitirelim isterseniz. E, diyorum, şu, şunu da vurgulamak isterim müsaade ederseniz hocam. Arz etmeye çalıştığım gibi iki bin beş yılın, iki bin beş yılında e, Uluslararası Mevlana Vakfı ki mütevelli üyesi olarak ben de gurur duyuyorum. Onun Kültür Bakanlığımızla ortak çalışmalar neticesinde müracaatı sonucunda UNESCO e, somut olmayan kültürel miras listesine başyapıt olarak Sema'yı ekledi ve seksen üç tane e, manevi kültürü eklemiş e, olmakla birlikte o kitapçının kapağına da Semazen resmini koydu. Yani bu seksen altı dünyadaki ilan edilen e, şeylerden en önemli sem-, Sema'ya vermiş oldu.
Yani çok güzel hocam da fakat ikide bir metinde lokma lokma geçince şimdi konsantre olamıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Millet akıl, zikir lokmada.
Tamam.
E, rica edeyim efendim.
Bitti hocam. Eyvallah. Eyvallah. Haklısınız. Haklısınız. Ee, bizde bir genelge Kültür Bakanlığı olarak yayınlandı iki bin sekiz yılında ve semanın ehli olmayan kişiler tarafından yapılmaması, uygun mahallelerde yapılması, uygun kıyafetlerde yapılması karara bağlandı. Şiirlerimiz vardı. Onları da daha sonra okumak niyetiyle sözlerime burada son veriyorum ve başkanlık riyaseti başta olmak üzere tüm dinleyenlerimize teşekkürlerimizi arz ediyorum.
E, çok hoş ve latif sunum için gerçekten teşekkür ediyoruz. Soru e, katkı bölümüne geldik ama her geçen dakika aleyhinize oluyor. Siz bilirsiniz efendim. Yani. E,
Teşekkür ederim hocam.
tabii. Hocam buyurun efendim. Evet. Hocam.
Kitaplar yüklenmeye başladı.
Getiriyor musunuz, bize mi bırakayım?
Yok size efendim. Buyurun efendim.
Hediye de var galiba.
Ee, Sayın Hocam. Sayın Hocam.
Yok, buradayım.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim hocam. Dikkatiniz.
Resim Hocam hep beraber
Hocam, evet, hocam bir resim alıyoruz.
fotoğraf için.
Buradayım. Öyle mi? Dinleyemedim.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Bu gələnlər, iki nəfər gəlir, onlar da gəlsin. Gəlin, gəlin. Doğrudan adam bir yerə toplaşanda, bu cür toplantı keçirəndə çox böyük qürur hissi keçirir. Çünki cəmi iyirmi il bundan əvvəl biz türk sözü deyə bilmədiyimiz halda indi Türk dünyası deyirik. O gün olsun ki, dünya türkü deyə bilər inşallah. Dünyanın türkü deyə bilər. O gün də inşallah biz də görməsək, nəsillərimiz bunu görəcək, evladlarımız bunları bu günü görəcək. Bu asılıdır bizim Türk birliyimizdən. Əgər parçalanmasaq, gözəl Türk birliyi qura bilsək, işbirliyi qura bilsək, bu cür simpoziumlar yapa bilsək, inşallah hər şey yerli yerində olacaq. Bizim simpozium deməli axarındadır, davam edir. Təəssüf ki, bəzi yoldaşlar iştirak etmir. Amma hər halda e, biz məruzələrimizə davam edəcəyik. Deməli, bugünkü məruzəçilərimiz Qaraçıoğlu İhsan qardaşımız məruzə edəcək. Sonra İzbairov Asilbek. Burada mı? Yoxdur.
Yok yok, o konuştu ha.
Когда? Nə vaxt çıxış etdi? Yox, o Rusça danışacaq.
İzbayırov yok.
Yoxdur. İki, üçüncü də yoxdur.
O konuştu.
Hayatı bize burada.
Угроза казахскому исламскому обществу от религиозных радикалов. Bir bu məruzədə. O da yoxdur. Sabah yaptı konuşması. Harda?
Başka salonda olmuş.
Başqa salonda eyb yoxdur. Deməli bir Qaracaoğlu kardeşimiz qalıb. Burada mı? Çox gözəl. Sonra Bice Hayati.
Evet.
Çox gözəl. Bir nəfər də bizim Jalə xanım çıxışda bulunmaq istiyor. Məruzəçiləri dəvət edirəm. Bura.
Jale hanımefendiler de geliyor hemen.
Jalə xanım indi gəlir.
Sabahki tecrübeden hareketle ben e, müsaadenizle bildirimi birazcık okuyarak gitmek istiyorum. E, üst başlığımız kültürümüzde bir arada yaşama tecrübesi. Ancak sempozyum özet kitapçığında basılmayan teolojik referansları ve sosyolojik sonuçları diye küçük bir alt başlığımız da var.
Bir arada yaşama tecrübesi deyince tabii çok şey aklımıza geliyor. Önce insanın bir defa yaratılışı gereği toplum halinde yaşamak zorunda olan bir varlık olduğunu hatırlamak gerekir. Onun bu özelliği tarih boyunca milletlerin oluşumunda temel itici ve kurucu faktörlerden biridir. Öyle ki tek başına yaşayan insan sadece toplumsal gerçekliği olmayan destan ve masallara konu olur. Dolayısıyla toplumsal yaşamın dışında bir hayat sürdürebilmenin yaşanmış ya da yaygın örneklerini bulmak neredeyse imkansızdır. Aslında tarihin öznesi olabilmek de toplumsal bağlarla bir arada yaşamakla ancak mümkündür. Zira tarih tek başına yaşayan insanın değil, toplum çatısı altında bir arada yaşayan, daha doğrusu bir arada yaşayabilmeyi başaran insanların ürünüdür. Yine tarih, sosyal dayanışma ve bütünleşmeyi sürdürebilen toplumların başarılarından, bir arada yaşamayı başaramayarak sosyal çözülmeye maruz kalan toplumlarınsa tarih sahnesinden silinerek yok oluşlarından bahseden örneklerle doludur. Dini, milli ve bir bütün olarak kültürel değerler etrafında bütünleşme, ortak ülkülerle bir arada yaşama, toplumların geleceği ve bekası için tarihi bir zorunluluktur. Toplumlar basit rastlantılar sonucu bir araya gelen ve aralarında hiçbir organik bağ bulunmayan insan yığınlarından oluşmaz. Toplumu oluşturan, insanları bir araya toplayan, onların birlikte yaşamalarını ve iyi günde kötü günde bir ve beraber olmalarını, felaketi ve esenliği birlikte paylaşmalarını, kısaca ortak hedeflere hep birlikte yürümelerini sağlayan sosyokültürel bağlar ve değerler vardır. Bu bağlar basit rastlantılarla kendiliğinden oluşmadığı gibi istendiğinde kısa sürede hemen yok edilerek ortadan kaldırılamazlar da. Onların oluşumu kadar toplum kültüründen ve ortak hafızasından silinmeleri, yok olmaları da insan ömrüyle kıyaslanmayacak kadar uzun bir süreçte gerçekleşir. Bu bağlar zamanla güçlenip sağlamlaşabileceği gibi gevşeyip çözülebilir de. İşte toplumun hangi yöne doğru yol alacağı ya da ilerleyeceği gidişatı söz konusu bağlarla bir araya gelen insanların ortak iradesi ve bir arada yaşama kararlılığıyla doğru orantılıdır.
Ortak tarihi ve kültürel miraslarına sahip çıkarak birlikte yaşama azim ve kararlılığını gösterebilen toplumlar sadece yaşadıkları dönemde değil, kendilerinden sonraki dönemlerde de tarihin adından iftiharla söz ettiği bir örneklik sergileyebilmişlerdir. Bunun için uzağa gitmeye gerek yok. Tarihimiz bunun sayısız örneğiyle doludur. Türkler tarih boyunca yaşadıkları geniş coğrafyalarda